Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Texas Hold'em poker oynayacağız. Buna sen de artık bağırabilirsin. Göte bak amına koyayım. Dur bir önce masa seçek, daha girmedik havaya. <clears throat> Vur bana diye şarkıyı açacağım herhalde. Ah, ah, vur bana. Dur. Paramızın hepsiyle oturacağım. Bu benim için bir zevk. Ah, vur bana. Vur, vur. Tamam. Çak baba resti. Amına kodumun çocuğu. Girmiyorum lan. Ah. Hediyem olsun. Amına koyayım. Videoda çift as geldi. Amına koyayım. He, sıkıyorsa gir. Erza mıdır? Erzak mıdır? Amına kodumun oğlu. Aha. Amına kodum ortalığın şimdi. Eh, hepsi benim amına kodumun çocukları. Det, det, vur bana. Ha? Vur bana. Dur yazayım, geçmiş olsun. Geçmiş olsun bebek. Vur bana. Ah. Erzaya girdi amına koyayım. Oha. Okey. Aa, yürüyor anca gidersin diyor. <laughs> Aa, girdi mi?
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Kaşıyanı kaşıyacaksın. Aa, amına koydum bu çocuğu. <laughs> Vur bana. Amına koyayım, bir şey açılmadı ki. Of. Abi ben bu kağıda var ya hastayım amına koyayım. Vur bana açacağım amına koyayım. Aa, aa, vur bana.
Saçlarımdan tut önce beni
Yerlerde sürükle, canım acısın için bir zevk.
boş ver benim için Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Şey.
Korkma benden, bebeğim dediğim anda bana.
Sen sal kendini vur bana. Ah, ah,
Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur. Gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Aha. Evet şimdi ki nasıl yazılıyordu lan? Heh. Aha, bebekleri de açtık mı tamamdır. Abi videoda kopuyoruz ya. Bütün elleri aldım amına koyayım. üç milyon. Baby. E. Ahan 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 ahan. Kağıda bak amına koyayım. J'si. Amına kodumun çocukları girsenize. Come on, come on, come on. Amına koyayım çift sekizde açıldı yalan. <laughs> Videoda geliyor amına kodumun kağıdı. Her gün video çekeceğim amına. Ananı sikim, kimse girmedi. Amına koyayım nefesim kalmadı. Come on, come on. Bu şarkıya bayılıyorum amına koyayım.
Come on, come on, come on, come on. Amına koyayım, bir kağıt da açılmadı ki, ne yapacağız? O kadar da arttırdık amına koyayım. Aha çift adamım ya. Abi ben bu pokere bayılıyorum ya. Ananı sikeyim. Ay acıdı. Ah vur bana. Baba bir on açılsın. Açıl. Amına kodum ortalığın. Bu da benim. Bu da benim. Ah vur bana. Ne oldu? Amına kodumun çocuğu. Ananı sikim. Videoda gelen kağıtlara bak lan. Hangisini açacak lan? Ha. Ha. Açtık. Yine aynı şarkı amına koyayım. Ananı sikeyim. Kaçıyorum ben, gidiyorum. Daha yüksek masaya gireceğim amına koyayım. Come on, come on. Hop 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 baba baba ne ettin sen ya? Baba arttır amına koyayım. Ananı sikeyim. Of amına kodum ortalığın.
Oo. Ananı sikim ya. İbnenin J'si açıldı son anda ya. Of. Neyse amına koyayım. Siktir amına koyayım ya. Come on, come on. Ananı sikim. Bu arada on dakika olmuş amına koyayım. Orospu çocuğunu kızdırdık ya.